Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, şu anki başlığımız elektriksel potansiyel enerji. Yani son başlığım arkadaşlar elektrik alanla ilgili. Şimdi elektriksel potansiyel enerji arkadaşlar neymiş? Hocam yüklü iki cisim arasında elektriksel kuvvet oluşuyor ise aralarında potansiyel enerji vardır demektir arkadaşlar. Yani iki tane yük olması mı lazım? Evet, kesinlikle. Ve arkadaşlar neymiş? Skalermiş. Yani eksi yükler ve artı yükler işleme dahil olacak mı? Evet, işleme dahil olacak. O zaman e, elektriksel potansiyel enerji yazarsam, hatırlarsanız arkadaşlar protez kol takılıyordu. Yani K Q bir çarpı Q iki bölü D'dir. Bu benim neymiş arkadaşlar? Elektriksel potansiyel enerjimmiş. Hemen sorulara geçelim. Şimdi arkadaşlar burada Q bir yükü, Q iki yükü ve Q üç yükü ve artı Q yükü varmış. Şekildeki sistemde O noktasındaki artı Q yükünün Q bir, Q iki ve Q üç yüklerinden sahip olduğu potansiyel enerji kaç K Q kare bölü D olur diyor. Şimdi arkadaşlar biz toplam enerjiyi bulurken, şuradaki artı K yükündeki toplam enerjiyi bulurken önce şu kısma bir baktığımız zaman arkadaşlar K şu kısım için yapıyorum önce. Şu kısım için. K Q kare bölü D. Şurası için yaparsam arkadaşlar artı altı K Q kare bölü iki D ve şu kısım eksi üç K Q kare bölü arkadaşlar üç D. Hocam hemen sadeleştirmelerimizi yaptığımız zaman buradan üç geliyor. Buradan bir geliyor. üç bir daha dört. Bir tanesini çıkartırsam evet benim cevabım üç K Q kare bölü D'ymiş arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani e, sadece formül uyguluyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Şimdi geldik diğer soruya. Burada şekil bir ve şekil iki verilmiş. Şekil birdeki cisimlerin sahip olduğu enerji yirmi jülmüş. Buna göre şekil ikideki sistemin sahip olduğu toplam enerji kaç jüldür? Hmm. Peki hocam bir bakalım. Önce şekil birdeki e, potansiyel enerji acaba kaçmış? Şöyle arkadaşlar, şekil birdeki potansiyel enerji iki K Q kare bölü D idi. Ve bu kaç jülmüş arkadaşlar? yirmi jülmüş. O zaman burada ben sadeleştirme yaptığım zaman şu mu geliyor?
Yani K Q kare bölü D on joule eşit oldu. Tamam, bu kalsın arkadaşlar. Bana şekil ikideki sistemin potansiyel enerjisini soruyor. Hocam burada hesaplarken şunu unutmayalım. İki yük arasında burada bir potansiyel olur. Hocam iki yük arasında burada bir potansiyel olur. İki yük arasında burada bir potansiyel olur. Yani ben burada toplam potansiyel enerjiyi yazarken arkadaşlar bir, iki, üç tane kısmı yazacağım. Birinci kısmı yazarsam üç Q ve dört Q yani on iki K Q kare bölü arkadaşlar üç D artı dört Q ile beş Q'yu çarptığım zaman yirmi K Q kare bölü dört D artı beş Q ile üç Q'yu çarptığım zaman on beş K Q kare bölü arkadaşlar beş D'dir. Buradan sadeleştirmelerimi yaptığım zaman buradan dört geliyor, buradan beş geliyor ve buradan arkadaşlar üç geldi. Şimdi topladığım zaman dört, beş, dokuz, üç de buradan arkadaşlar ne geldi? on iki K Q kare bölü D geldi. Bu benim toplam enerjimdi. Ve ben biliyorum ki arkadaşlar K Q kare bölü D kare D'yi kaç bulmuştuk? on bulmuştuk. on iki çarpı ondan demek ki benim toplam enerjim yüz yirmi Joule'dur arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bu sefer farklı soru örneklerim var. Şöyle. En çok gelen soru tipi de budur arkadaşlar. Bir noktadan bir noktaya getirmek için yapılan iş ya da e, sonsuzdaki bir yükü A noktasına getirmek için yapılan iş. Bunları ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bana burada önce size ben şunu vermem lazım. İş sorarsa, bana soruda işi sorarsa biz enerji değişimine bakacağız. Yani hocam iş W'ydu. W neye eşitmiş arkadaşlar? Delta E'ye. Yani delta E dedim nedir arkadaşlar? E son eksi E ilk yapacağım. Hocam şimdi bu sorularda her zaman şunu yapalım. Şimdi soruda ne diyor arkadaşlar? Ee, C noktasındaki artı iki yükünü B'ye getirmek için yapılan iş W birmiş. B'deki yükü A'ya getirmek için yapılan iş W iki ise W bir bölü W iki'yi soruyor. O zaman biz yüklerin taşınmadan önceki enerjilerini bulalım. Yani hocam şuraya ben E bir dersem, yani buradaykenki E bir enerjisini buluyorum. Ve hocam buradayken E iki olsun ve buradayken de enerjim E üç olsun. O zaman bunları hesaplarsam E bir için yazarsam arkadaşlar. Şimdi E bir için yazdığım zaman iki yükün bu noktada oluşturduğu potansiyel nedir? K Q kare bölü arkadaşlar bir, iki, üç. üç D. E iki için yaparsam bu sefer buraya taşıdım artık B noktasında. K Q kare bölü mesafe ne oldu artık? iki D. Şimdi arkadaşlar bir de ne vardı? E üç. Yani A noktasına taşıdığım zaman artık benim yüküm burada. K Q kare bölü aradaki mesafe ne oldu arkadaşlar? D'ye indi. Hmm. O zaman bakarsam burada bir, bir bölü iki ve bir bölü üç var. O zaman arkadaşlar iki, üçün ve birin en küçük ortak katı neydi? altı idi. O zaman ben bunu arkadaşlar altı E dersem bu üç E, bu da iki E mi olur arkadaşlar? Peki güzel. Bana ne sorulmuştu? W bir bölü W iki sorulmuştu. E hocam W bir dedim. Delta E değil miydi? Yani son eksi ilk yapacağım. Yani E iki eksi E bir bölü W iki nedir arkadaşlar? E üç eksi E iki yapacağım. E ikiyi ben bulmuştum üç E. E biri bulmuştum iki E. E üç kaç bulmuştuk arkadaşlar? altı E. E iki de üç E. Şimdi o zaman arkadaşlar üç E'den ikiye çıkardığım zaman E geliyor buradan. altı E'den üç E'ye çıkardığım zaman buradan da üç E geliyor. E'ler gidince arkadaşlar benim cevabım demek ki bir bölü üçmüş. Şimdi arkadaşlar sonsuzda bulunan bir artı Q yüklü cismi A noktasına getirmek için yapılan iş kaç K Q kare bölü D olur diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Burada sonsuz uzaklıkta bir artı Q yükü varmış. Bunu ben A noktasına getirmek istiyorum. Hocam arkadaşlar ben ne demiştim size? İş neye eşitti? Delta E'ye eşitti. E, delta E dediğim kısım neydi? E son eksi E ilk. O zaman demek ki arkadaşlar ben önce e, bu yükü getirmeden önceki arasındaki enerjimi bulayım. Şimdi aradaki arasındaki enerjiyi ben bulduğum zaman, hesapladığım zaman yani E ilkim nedir buradan arkadaşlar? Ee, eksi iki K Q kare bölü D'dir. Peki arkadaşlar. Şimdi burada artık artı Q yükü burada. Yani artı Q yükünü buraya getirdim. Şimdi E sonu bulacağım. Ama arkadaşlar dikkat edelim. Burada bir, iki ve üç. üç tane benim burada enerjim var. O enerjiyi unutmayalım arkadaşlar. Son enerjiyi hesaplarken buradan başlıyorum. iki K Q kare bölü D. Sonra arkadaşlar şu ikisini yapıyorum. Ee, eksi K Q kare bölü D ve son kısımdayım. Eksi iki K Q kare bölü D'dir arkadaşlar. Şimdi eksi iki buradan, eksi buradan üç geliyor. ikiden çıkardığım zaman arkadaşlar bunun cevabı nedir? Eksi K Q kare bölü D'dir. Şimdi formüle gelirsem W eşittir. Neydi arkadaşlar? E son eksi E ilkti. E sonu kaç buldum? Eksi K Q kare bölü D bulmuştum.
Sonra ne? Eksiymiş. E burada E iki neydi arkadaşlar? Eksi iki K Q kare bölü D'ydi. He, bunu unutmayalım. Buradaki arkadaşlar eksi eksi K Q kare bölü D. Eksiyi dağıttığım zaman burası artı olur. iki K Q kare bölü D gelir. Ve buradan ben direkt çıkartma işlemi yaptığım zaman benim cevabım K Q kare bölü D'dir. Evet, elektriksel potansiyel enerjinin son sorusuna geldik arkadaşlar. Ee, yine bir iş sorusu. A noktasındaki bulunan, A noktasında bulunan artı Q yüklü bir cismi B noktasına getirmek için yapılan işi soruyor. Yine unutmayalım arkadaşlar. W eşittir delta E'ydi. Yani hocam E son eksi E ilk. Şimdi arkadaşlar buradaki A yükünü, A noktasındaki artı Q yükünü buraya taşımadan önceki enerjiyi bulmam lazım. Yani E ilkimi hesaplarsam arkadaşlar. Önce ne yapıyorum? Şu ikisi arasındaki enerjiyi buluyorum. iki K Q kare bölü D. Sonra bu ikisi, ikisi arasındaki enerjiyi bulayım arkadaşlar. Artı altı K Q kare bölü iki D. Sonra baştaki ve sondaki arkadaşlar unutmayalım. Baştaki ve sondaki enerjiyi hesapladığım zaman da artı on iki K Q kare bölü bu sefer mesafe ne oldu? üç D. Şimdi arkadaşlar sadeleştirme yaptığım zaman buradan dört, buradan üç geliyor. Ve toplarsam arkadaşlar iki, üç daha beş, dört daha dokuz. Demek ki ilk enerjim neymiş arkadaşlar benim? dokuz K Q kare bölü D'ymiş. Şimdi arkadaşlar artık benim artı Q yüküm burada değil. Benim artı Q yüküm burada. Şimdi ben artık buraya göre değil şuraya göre hesaplayacağım. Şimdi arkadaşlar en sonumu hesaplarken şunu üstüne çarpı çiziyorum, çarpı atıyorum arkadaşlar. Kafa karışıklığı olmasın diye. Şunu artık görmeyin. Şimdi artık bir, iki, üç tane yüküm var. Şimdi arkadaşlar şu ikisinin arasındaki e, potansiyel enerji hesaplıyorum. iki K Q kare bölü aradaki mesafe iki D. Sonra şu ikisi arasındaki arkadaşlar artı altı K Q kare bölü D. Evet arkadaşlar. Şimdi son iki yük arasındaki olaya bakıyoruz. Yani baştaki ve sondakine bakıyorum. Yine buradan ne geliyor arkadaşlar? on iki K Q kare bölü tabii ki de üç D. Şimdi burada sadeleştirme yaptığım zaman ikiler gitti arkadaşlar. Bunda da bunu sadeleştirdiğim zaman buradan da dört geldi. O zaman toplarsam dört, altı buradan on bir de buradan on bir mi geliyor? Yani on bir K Q kare bölü D geliyor. He. O zaman ben arkadaşlar E sonumu da buldum. O zaman formülde yerine koyarsam neydi arkadaşlar? W eşittir delta E'ydi. Yani E son eksi E ilk. Unutmayalım bunu arkadaşlar. Tekrar tekrar yazalım. E sonum kaçmış arkadaşlar? on bir K Q kare bölü D eksi E iki kaç bulmuştum? dokuz K Q kare bölü D. Çıkarttığım zaman arkadaşlar iki K Q kare bölü D'ymiş. Arkadaşlar potansiyel enerji ee, dediğim gibi skaler bir büyüklüktü. Yine e, sadece formüllerle işlemler yaptık arkadaşlar. Unutmayalım. E, iş sorularında W eşittir delta. Benim arkadaşlar en önemli şeyim budur. Ya da sonsuz uzaklıklı bir yükü bir noktaya taşımak için yapılması gereken işi sorarsa arkadaşlar W eşittir delta E'dir. Yani E son eksi E ilk yapacağız. Arkadaşlar elektrik konusunu A Y T'nin elektriksel kuvvet, elektrik alan, elektriksel potansiyel, elektriksel potansiyel enerji konularını bitirmiş durumdayız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Tüm Kartal Birey değerli öğrencilerine saygılar, sevgiler diliyorum. Her şey istediğinizce olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.